Hastaneden arıyor. Alo efendim.
Leyla Hanım, Salih Bey konuşmaya başladı. Hemen haber vermek istedim.
Gerçekten mi? Hemen geliyorum ben. Hemen.
Evet, gelseniz iyi olur, taburcu olacak bugün.
Tamam geliyorum ben.
Ne oluyor kız yine?
Adam konuşmuş, hastaneden arıyorlar. Meryem ben gidiyorum. Gelinlik sana emanet, tamam mı?
Tamam hadi merak etme, o işler bende.
Bay bay.
Gelin hanım. Hadi Nedimesi olurum ben, alayım ben onu. Buyurun hazır gelinlik. Tamam çok sağ olun. Hadi eyvallah. Ellerinize sağlık. Kolaylar gelsin.
Salih Bey.
Leyla siz misiniz?
Evet benim. Konuşuyorsunuz çok şükür.
Teşekkür ediyorum. Hastane masraflarını karşılamışsın. Allah senden razı olsun kızım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Salih amca beni hatırladın mı? Hani ben Leyla, hani kaza geçirdiğin gün beni aramıştın. Annenin yerini biliyorum demiştin, hatırladın mı?
Maalesef inan ki hatırlamıyorum. Kızım. Kusura bakma.
Anladım.
Leyla Hanım hatırlamaması normal. Hafızasının tam olarak yerine gelmesi için sabırlı olmamız gerekiyor.
Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın. Kaşım gözümden çok içim bir parçan. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanız. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. Her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın. Annem annem gel üzülme. Bu gönül hala dizlerinde. Annem annem sen üzülme. Sözlerin hep yüreğimde.
Çok teşekkür ederim. Sayenizde kızımı buldum. Ama bundan sonrasını ben halledeceğim. Sizi daha fazla yormak istemiyorum. Gerçekleri benden duyması çok daha iyi olur.